Merhaba, ben Deniz Biçer. iki bin on dört senesinde Hacettepe Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Sonrasında Almanya'da artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik üzerinde yüksek lisansımı yaptım. Şimdi ise Berlin'de bir tasarım yazılım şirketinde bu alanda çalışmaya devam ediyorum. Geriye baktığımda Hacettepe Bilgisayar Mühendisliği bana yeni teknolojileri korkusuzca öğrenme özgüvenini verdi. Üniversite sırasında birçok konu üzerinde pratik, pratik denemeler yaptık. Bu sayede daha çabuk adapte olabildiğimi fark ediyorum. Bölüme başladığımda hangi yöne gitmek istediğimi çok iyi kestiremiyordum. Bildiğiniz gibi bilgisayar mühendisliğinde uzmanlaşabileceğiniz birçok alan var. Hani yapay zeka alanında ilerleyebilirsiniz, bilgisayar grafiği alanında, görüntü işleme veya web geliştirme, birçok alana ilerleyebilirsiniz. Bize sunulan geniş seçmeli ders yelpazesi sayesinde birçok alanı deneme fırsatım oldu. Bunun üzerinde fark ettim ki ben grafik ve görüntü işleme alanları benim ilgimi çekiyor. Bunun, bunun ortak alanı da artırılmış gerçeklik. O, o yöne doğru ilerlemeye başladım. Bölümün Erasmus programı sayesinde burslu Freiburg'da e, okuma fırsatım oldu. Bu, bu dönemde hem İngilizcemi hem Almancamı geliştirmiş oldum. Aynı zamanda yurt dışında yaşama, okuma özgüveni geldi bana. E, ve farklı araştırma konularını da görmüş oldum. Bunun sonrasında da yüksek lisansımı Almanya'da yapmaya karar verdim. Şimdi tekrar geriye baktığımda şu an yine üniversite seçiyor olsaydım eğer, benim için iki şey önemli olurdu. Bir, bölümün teknik açıdan neler kazandırdığı, gelecekte yapmak istediğiniz mesleğe uygun mu veya ilgi alanınıza uygun mu? Onların öğretme şekli size uygun mu? Yani ne kadar pratik, ne kadar teorik öğrenmek istiyorsunuz? Buna dikkat ederdim. İkincisi ise kampüs. Üniversite kampüsü, yani üniversite hayatı sadece ders değil, kampüs hayatı da sizi hayat, gerçek hayata hazırlıyor. Hacettepe kampüsü ise insan, birçok insanın bir arada olduğu, birçok etkinliğin olduğu, birçok öğrenci gruplarının olduğu bir yer. Hem bilgisayar mühendisliğinde güzel eğitim almak hem de güzel bir kampüs hayatı yaşamak istiyorsanız bu bölümü yazmanızı tavsiye ederim.